İDEV sesli kitap. Her güne bir ders.
Haftanın hadisi yirmi birinci ders. Camiye gitmenin fazileti. Hadis. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men gada ilel mescidi ev râhe. E'addallahu lehu fil cenneti nuzulen. Kullema gada ev râhe. Hadisin kaynağı Buhari Mesacit bölümü altı yüz altmış iki, Müslim Mesacit bölümü altı yüz altmış dokuz. Hadisin Türkçesi. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Her kim namaz için camiye gidip gelirse Allah her geliş ve gidişinde onun için cennette bir sofra hazırlar. Hadiste ne anladık? Camilerin toplumda önemli bir yeri vardır. Camiler, Müslümanların günde beş defa bir araya gelip namaz kıldıkları, tanışıp kaynaştıkları ve kardeşlik bağlarının güçlendiği önemli yerlerdir. Peygamber aleyhissalatu vesselam Medine'ye hicret ettiği zaman Kuba'da kısa bir süreliğine kaldığı halde orada bir mescit inşa ettirmiştir. Medine'ye ulaştıktan sonra Mescid-i Nebevi adıyla bilinen camiyi inşa ettirmiş ve içinde bizzat çalışmıştır. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra gelen Raşid halifeler döneminde fethedilen yerlerde ilk yapılan işlerden biri camilerin inşası olmuştur. Dolayısıyla camiler İslam'ın birer sembolü ve temel şiarlarından biridir. Aynı zamanda camiler ibadet yeri olmaları hasebiyle Kabe'nin birer şubesi ve Allah Celle Celaluhu'nun evleridir. Onun için Müslümanların günlük namazlarının mümkün mertebe camilerde cemaatle kılmaları istenmiştir. Bu konuyla ilgili hadisler çoktur. Hatta mazeretsiz bir şekilde camiye gitmeyenler kınanmıştır. O halde camiye gitmek ve namazları camide cemaatle kılmak Allah'ın rızasına ve büyük hayırlara vesile olur. Hadiste buna dolaylı olarak işaret edilmiştir. Çünkü camiye gidip gelenlere cennette sofra hazırlanması Allah'ın rızasının bir neticesidir ki bu aynı zamanda bir mükafattır. Demek ki Allah Celle Celaluhu böyle yapanlardan razı olur ve onları mükafatlandırır.